Frekansları Yükseltme Serisi 2. Bölüm. Özgüven, Cesaret ve Hayat Enerjisini Yükseltme Çalışması. Frekans aralığı 200 Hz, 400 Hz. Cesaret, özgüven, istek, kararlılık ve ilerleme frekansı. Şimdi derin bir nefes al ve bırak. Kendini tamamen bu anın içine bırakmaya hazır ol. Bugün 200 ila 400 Hz frekans aralığında özgüven, cesaret ve yaşam enerjisini yükselten güçlü bir frekans alanına geçiyoruz. Artık eski yükleri bıraktın ve yeni bir seviyeye adım atıyorsun. Bu seviye, hayatta ilerleme, kendine güvenme ve fırsatları görme frekansıdır. Şimdi zihninde parlayan altın bir ışık topu hayal et. Bu ışık senin yaşam enerjini, gücünü ve kararlılığını temsil ediyor. Işık yavaşça göğsünün tam ortasına doğru geliyor ve burada güçlü bir şekilde yayılmaya başlıyor. Bu ışıkla birlikte bilinçaltına güçlü telkinler yükleniyor. Ben güçlüyüm. Ben değerliyim. Ben ne istersem başarırım. Ben yaşamın bana sunduğu tüm fırsatları görür ve değerlendiririm. Benim gücüm içimde. Hayat bana akıyor. Ben kendime güveniyorum. Her kelime bilinçaltına kökleniyor. Her hücrene işleyecek şekilde programlanıyor. Şimdi zihninde kendini daha önce başardığın bir anı canlandır. O an nasıl hissettin? Hangi gücü fark ettin? Nasıl gözlerin parladı? Bedenin dikleşti. Kalbin coştu. Şimdi o hissi kat be kat artırarak yeniden bedeninde hisset. Bedenin enerjiyle doluyor. İçinde bir yapabilirim hissi büyüyor. Sınırlarını kaldıran bir cesaret dalgası yükseliyor. Şimdi bilincine şu telkinleri yüklüyorum. Benim yolum açık. Her adımda güçleniyorum. Hayat bana fırsatlar sunuyor. Ben hayatımı yönetiyorum. Her yeni güne daha da güçlenerek uyanıyorum. Bu 200, 400 Hertz aralığındaki güç frekansı artık sana ait. Hayatına cesareti, netliği ve yeni fırsatları çekiyorsun. Sen yapabilirsin. Çünkü sen bu seviyeye geldin ve burada kalmaya hazırsın. Şimdi birkaç derin nefes daha al. Bu hissi tüm bedenine, tüm hücrelerine yay ve bilincine geri dönmeye hazırlan. 3, 2, 1.
Bulunduğun ortamı fark et. Kendini daha güçlü, daha net ve daha enerjik hissederek gözlerini aç. Sen artık özgürsün, güçlüsün ve yolun açık. Ve unutma, güç her zaman içinde.